Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi yine slime yapacağım. Bu sefer böyle hmm, kırmızı rengim yok. Sarı yaptım. Turuncu bir slime yapacağım. Evet evet bu sefer turuncu bir slime yapacağım. Şimdi hmm, turuncu bir slime yapmam için slime malzemeleri lazım. Şimdi slime malzemelerini getirmem için üç saniyeniz var. üç saniye içinde eğer like atarsanız slime'larım gelecek. Hadi lütfen slime'larımın gelmesi için like atın. bir, iki ve üç. Hah, sizin sayenizde slime'larıma kavuştum. Şimdi üç saniye içerisinde abone olmanız gerekiyor. Eğer abone olmazsanız kabım ve kaşığım gelmez. Lütfen abone olun. Hadi sizi bekliyorum ve üç saniyeniz var. üç saniyeyi sayıyorum. bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, bu da geldi. Şimdi jelimizi katacağız. Jel. Turuncu bir slime yapacağım demiştim. Şimdi şöyle turuncu bir slime koyacağım. Nereden açtım? Heh. Açtım şimdi. İşte şov. Çabuk bitti. Neden çabuk bitti acaba? İçindeki bitti diye herhalde. Rengi birazcık ya şeffaf slime olsaydı. Neyse birazcık tıraşım. Köpüğü. Oha. Ya çalkalayacağım ya, canım sıkıldı. Fazla koymak istiyorum. Sen de bir dökül be. Canım sıkıldı. Ne yapacağım seni? Süreyim gitsin mi? Sıkıl artık, çok sıkıl.
Of. Ya tıraş köpüğü dediğin fırrrr diye sıkılır yani, öyle bir ses gelir. Bu kadar da fazla. Bugün dayımlar. Arkadaşlar bu arada bugün yarın e, video çekeceğim. Çok güzel bir video olacak. yirmi üç Nisan'da burada bir gösteri var. Karasu'da. Karasu'da bir tane eğlence parkında benim bir eğlence gösterim olacak. İsteyen gelebilir izlemeye. Çok güzel olacak yani. İzleyebilirsiniz benim gösterimi. Ben çok güzel gösteri yaparım. Sık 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 abi sık. Ben şeye gidiyorum. Ee, bir tane kursum var. Orada bale kursuna gidiyorum. Orada bir tane şey olacak. Gösteri, bale gösterisi. Ona gelebilirsiniz. Hadi. Sıkılmıyor daha fazla. Ne kadar renk. Çok az kalmış rengim. Dur. Biraz daha katacağım. İnşallah slime turuncu olur. <laughs> Şimdi karıştırıyoruz. Slime'ım beyaz oluyor. Slime'ım beyaz oluyor arkadaşlar. İki dakika durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum. Ve bu hale geliyor. Ee, kamerada pembe gibi gözüküyor ama turuncu oldu. Gerçekten. Durdurmak zorunda kaldım kardeşim. Ee, şey çıkardı başıma, bir kaos çıkardı. Ben de mecburen bu kaosu durdurmak zorunda kaldım. Da bu şey fuşya rengi oldu. Kuğular olur ya hani. Heh, flamingo, flamingo. Flamingo rengi oldu. Şuna bakın. Dur hatta ben kaşıkla göstereyim size. Şuna bakar mısınız?
Kamera puslu olmasaydı kesinlikle görürdünüz. Görerdiniz, görer. Gıda boyası olsaydı turuncu olurdu belki. Belki. Ya turuncu bunun içinde kaybolup gidiyor. Ya çok güzel oldu, yemek istiyorum. Dermiş. Ama içi kırmızı, ay pardon turuncu. Ya vallahi şey rengi oldu. Birazcık pembe döksem aslında tam flamingo rengi olacak. O yüzden birazcık pembik dökeceğim. Pembik. Pembik dökeceğim. Yarın da bu tam flamingo pembesi. Tamam, birazcık döktüm flamingo pembesi. Şimdi karıştırıyorum. Tam tam flamingo rengi oldu. <gasps> Ay ya çok güzel oluyor. İçi çok güzel. Abi durun. Size de göstereceğim. Şuna bakın. Duruyor mu? Ha, duruyormuş. Ama ben yine de kamera düşmesin diye şöyle yapacağım. Biraz şöyle. Düşme. Şöyle duruyor aslında. Tabletim. Tamam. Yasladım arkaya. Tamam. Flamingo rengi. Tamam. Şimdi e, tıraş köpüğü değil. Şunun kapağını kapatayım. Bu sefer hiçbir yeri kirletmedim. Helal bana. Şimdi de kardeşim telefonunu burada bırakmış. Minecraft oynuyormuş. Dur bir ben de bir deneyeyim. Boş ver, boş ver. Flamingo pembesi. Ya ama çok güzel. Korktum. Neyse ben şimdi ım, tıraş, ay tıraş köpüğü diyorum. Ya boraks getireceğim işte. Bekleyin beni. Şunu atayım.
Şu boyaları da kaldırayım. Boraksı getireyim. Şunları hemen şuraya atıyorum üzerinize. Bir, iki, üç. Size gönderiyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, e, boraksı, ay, slime jellerini size gönderdim. Şöyle yapayım. Neyse, jelleri size gönderdim. Şimdi de um, boraksımı hazırlıyorum şu anda. Boraksımı karıştırıyorum. Şimdi bir kaşık atıyorum. Ve ikinci kaşığı attım mı yetiyor. İkinci kaşığı da atayım. İşte bu kadar yeterli. Şimdi karıştırıyoruz. <laughs> Şöyle. Oo, şunu atalım. İçi. Neyse ben bunu elimde bir yoğurayım. Şimdi ben bunu karıştırayım bir güzel. Küçük bir slime oldu. Aynı zamanda da güzel bir slime oldu. Yoğurmaya mı geçsem? Neyse ben şunu bir yoğurayım biraz. Yoğurmaya geçeyim. <laughs> Kaşlarını almasın, üniversite gitmesin, ama şunu yapmasın, aman da şunu yapmasın, aman da şunu yapmasın, hemen de şunu yapmasın. Ya hep bak bu boraks markasını kullanıyorum. Hep bu hale getiriyor slime'ımı. Neden? Hayır, neden, neden? Neden böyle oluyor? Neden? Neden? Bıktım ya. Üniversiteye gitmesin, saç falan öyle yapmasın, buraya gitmesin, aman da şunu yapmasın, ama da bunu yapmasın, aman da şunu yapmasın, aman da böyle yapmasın. Sen adam olacaksın, bu işe karışmayacaksın, he böyle böyle yapacaksın, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şu slime'ın geri kalan arkadaşlarını da toplayayım. Üniversiteye gitmesin, saç nasıl bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şuna birazdan boraks katsam. Şuna biraz daha boraks katacağım. Sana biraz daha boraks geliyor.
Arkadaşlar bu slime olmadı. Ya flamingo pembesi gibi güzel slime elden gitti ya. Niye bir tane daha katıyorum ki ben şimdi? Neyse ben şunu bir, bir daha hayata geri döndürmek için karıştıracağım biraz daha. Ya tıraş köpüğü mü koysam? Dur tıraş köpük koyacağım biraz. Evet arkadaşlar koyuyorum. Tamam koydum. İnşallah olur şimdilik. Karıştırma vakti. İ, i, i. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Ya flamingo pembesi çok güzel slime gitti ya. Hayır ben bunu yapacağım. Yapacağım dediysem ben bunu yaparım. Ben çok inatçıyımdır. Ama kaka gibi düş. Allah kahretmesin beni. Allah beni ne yapmasın? Ya ne yaptım ya? Of ya. Bunun olmayacağı belli zaten. Duman çıkıyor. Neyse ben bunu yapacağım. Yapacağım. Yapacağım ben bu slime'ı. Yapacağım. İlk önce şunu bir kaptan kurtaralım. Ya bu ne ya? Tamam. Hazır. Şimdi şunları koyuyorum. Boraksı döküyorum. Allah seni ne yapmasın. Boraks. Elimi bununla yıkayacağım. Üniversiteye gitmesin. Saçını falan boyamasın. Aman da şunu yapmasın. Aman da şunu yapmasın. Ne bileyim ben.
Şimdi ben bunu koyacağım. Buraları bir toparlayayım, getireceğim ben bu slime. Arkadaşlar geldim, temizledim her yeri. Slime'ımı şimdi yapıyorum. Elim ıslak olabilir. Ama slime geleceksin yanımıza. Sen ölemezsin. Sen flamingo. Ben her slime'ın adına adına bir hmm, şey koyuyorum. Ad koyuyorum her bir slime yaptığımda. Bunun adı flamingo. Flamingolar ölmeyecek. Flamingolar en sevdiğim hayvan. Hatta biz besliyoruz bahçede. Flamingo pembesisin sen. Sen elden gidemezsin sen. Aha da sen. Bizim kuşlar da var, o yüzden flamingomuzu bahçede besliyoruz. Ve bir videoda gösteririm artık o flamingomu. Tamam, bu da güzel bir slime haline geldi. Şimdi oynuyoruz. Tamam. Şimdi bu kabıma koyuyorum flamingo pembe slime'ımı. En son bunda da bütün slime jellerim falan filan bitince size mükemmel bir video gelecek. Ne videosu? Tabii ki de şey videosu neydi o? Heh. Bütün slime'larını hep beraber karıştıracağım. Bakalım ne renk olacak. Tabii o iki slime'ı karıştırırsam çok çirkin bir renk çıkacak ama ne yapalım? Şansıma. Şimdi arkadaşlar ben bunu koyuyorum. Şş, koymuyorum aslında. Durun, bir şey yapmadık. Şöyle şunu bir akışkanlığına bakacağım.
Hiç akmıyor. Akışkanlığı sıfır. Rengi mükemmel, yüzde yüz. Hmm, başka ne var? Kıvam yüzde eh işte beş. Um, e, kopma hali yüzde sıfır. Çok uzun bir şekilde kopuyor. Çok şey, ne zaman kopuyor bakın. Şimdi sayın ne zaman kopacak. Ne alaka be? Heh. İşte. Bu kadar. Bu slime da yine idare eder. Bunu da karıştırırım. Ama şey çok kıvamı çok kötü olur. Ama bir şey olmaz. Devasa bir slime'ımız olur. Neyse ben şimdi ıı, kapanışı yapayım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bak ilk başladığımızda da söyledim, şimdi de söylüyorum. Bakın bak, lütfen, lütfen. Ya bu arada benim sadece bu video yok. Bu videom yok. Destan, Destanla Derinin Oyun Dünyası yok. Şu anda Destanla Derinin e, Oyun Dünyası'nın kanalındasınız. Kanalındasınız. Dilim dolandı. Kanalındasınız. E, benim ikinci um, neydi o? İkinci um, kanalım da var. İkinci kanalım da var. Adı Gır Gır Kardeşler. Orada bir sürü çok güzel videolarım var. Küçüklükte birazcık <laughs> komikim. Ee, bir de oyuncaklarla oynuyorum. Orada ben hep izliyorum. Orası benim anı videolarım. Ay, yıl falan yazabilir ne zaman oldu. Bu videoyu izlerseniz benim Gır Gır Kardeşler videoma bakabilirsiniz. Şimdi videoyu ben bitiriyorum. Şimdiden hepinize iyi bayramlar. Çünkü ben yirmi üç Nisan'da, yani yirmi üç Nisan yirmi üç Nisan'da ben e, video atamayacağım. Mecbur, çünkü dayımlar gelecek, bayramlaşmaya falan gideceğiz falan filan. Misafirler olacak. O yüzden video çekemeyeceğim. Şimdi gitmem gerekiyor. Yemek yiyeceğim. <laughs> İşte size de yerseniz afiyet olsun. Hadi görüşürüz canlarım. Hmm.